Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir kurabiye tarifiyle sizlerle inşallah. Şöyle hemen malzemelerimizi katalım. 150 gram oda sıcaklığında yumuşak tereyağımız var. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Margarin de çok güzel oluyor. Şöyle yarım bardak çay bardağıyla <laughs> diyemedim de sıvı yağımız var. Onu da döktük. Bir tane yumurtamız var. Şöyle belirteyim arkadaşlar. Ben bir su bardağı, içinde çok az pudra şekeri var. Normalde bunun pudra şekeri olması gerekiyor ama bu şeker de oluyor. Vallahi sabah alışveriş yaptım. Pudra şekerini almayı unutmuşum. Daha doğrusu evde var zannettim. O da çok az bir şey kalmış. Böyle arasına kattım onu da. Bir bardak da açıklama bölümüne pudra şekeri yazacağım. Ben normal şeker kullanıyorum ama pudra şekeri daha güzel. Şöyle bir bardak da şekerimiz var. Onu da kattım. Bunu böyle güzelce bir karıştıralım. Bu kurabiyeler o kadar güzel oluyor ki hiç dışarıdan satın almanıza gerek yok. Hem hızlı hem çabuk hem lezzetli. Kendi evinizde yapıp çocuklarımızın okul şeyini de koyabiliriz. Beslenmelerine. Kurabiye seven çocuklarımız için geçerli tabii ki. Şimdi şöyle bir su bardağı unumuzu kattık. Bir paket kabartma tozumuz. Şöyle bir pakette vanilyamız var. Bunu da kattım. Şöyle bunu da bir karıştıralım. Şimdi ben buna bir su bardağı mısır nişastası. Onu da döktüm arkadaşlar. Şöyle biraz bir karıştırayım. Sonra tekrardan un ilave edeceğim. 1,5 su bardağı un, 1,5 su bardağı nişasta İçine girecek. İlk önce şöyle kabasını bir karıştırayım diyerek birer su bardağı kattım. Şimdi yarım bardak nişastayla yarım bardak un daha katacağım bunun içine. Ondan sonra elimizle yoğurmaya başlayalım. Hemen unumu getireyim. Şöyle yarım bardak unumuz. Şöyle yarım bardak da tekrardan nişastamız var. Arkadaşlar nişasta evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Ben şu an mısır nişastası kullanıyorum. Genelde baklavalar öyle açtığım için çok alıyorum evde, mısır nişastam çok oluyor. Buğday varsa buğday da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Buradan da açıkça belirttim. Ha, mısır yok diye gidip mısır almaya gerek yok. Buğday varsa onu da kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu elimde güzelce yumuşak bir şekilde yoğuracağım.
Şekerimiz burada devreye giriyor. Eğer pudra şekeri olsaydı şimdi erimiş olacaktı. Bu kalın şeker olduğu için normal kahvaltı şekeri, beyaz şekerimiz. Bunu biraz daha fazla yoğurmamız gerekiyor. Şöyle. Hamurumuzu şöyle güzelce yoğurduk ama ben buna ekstradan 2 yemek kaşığı tepeleme dolusu un kattım. Biraz cıvık olmuştu. Şimdi tam kıvamında arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz şu an kıyır kıyır ortası açılıyor. Yeterli, hamurumuzu gayet güzel yoğurduk. Tepsimin altına şöyle çok az bir şey sürdüm. Tereyağı incecik. Hamurumuz zaten yağlı bir hamur olduğu için altına yapışmayacak. Yeterli. Şimdi şöyle ceviz büyüklüğünde, çok da küçük atıştırmalık yapmayacağım kurabiyelerimizi. Ceviz büyüklüğünde olsun. Çok bastırmayalım. Şu şekil eni yakından göstereyim arkadaşlar. Zaten üstleri bunlar çatlayacak. Dediğim gibi ceviz büyüklüğünde. Bu şekil. Çok sert yoğurmayalım. Kıyır kıyır olmaz. Bizleri kurtaracak, misafir geldiğinde hemen hızlıca yapabileceğimiz bir kurabiye arkadaşlar. Hiç bekletmeden yoğur. Hemen pişsin. Şimdi ben bunu 170 dereceye atacağım. Tam kızarmayacak, böyle beyaz şeklinde pişince hemen alacak arkadaşlar. Rengi yani normal kurabiyeler gibi kızarmayacak. Beyaz pişecek. Hemen şöyle elimizle sıkıştıralım, yuvarlayalım.
Şöyle 15 tane kurabiyemiz çıktı arkadaşlar. Kahvenin yanına, çayın yanına ikramlık. Bu arada bugün kandil. Kandiliniz mübarek olsun. Allah herkese sağ salim kavuştursun kandilimize. Sağlıcakla girmeyi nasip etsin kurban olduğum Rabbim. Şimdi ısıtmış olduğum fırınım arkadaşlar. 170 dereceki fırınıma bakalım kızarana kadar dakika tutacağım. Dakikasını altına yazarım. Kaç dakikada kızaracak. Hemen fırınımıza gönderelim. Evet arkadaşlar, kurabiyemizin güzelliğine bir bakın. Ne kadar güzel çatladılar. Yeterli, çok kızartmadan alacak. Tam 18 dakika pişti. Şimdi alalım biz bunu. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Şöyle. Çok güzel oldular. Tabi bunu sıcağıyla ben biraz önce çıkarttım ama beklettim. Sıcağıyla dokunursak hemen eziliyor. Biraz soğuduktan sonra çıkartıp şimdi içini bölüp göstereceğim sizlere. Normalde bunun rengi sarı. Aha da bu renk. Ama niye? Telefonu yakına getirdim mi beyazlıyor rengi. Normalde böyle sarımsı çok güzel bir rengi var. Şimdi şöyle bir tanesini alalım şuradan. Altı üstü. Ortasını görüyorsunuz arkadaşlar. Göz göz o kadar güzel piştiler ki. Hemen bassam ezilecek. Yine şu ucundan. Çünkü küvek olduğunu bazen gösterin Gül abla diyorlar. Görüyorsunuz. Bunu israf etmeden yiyeceğim şimdi. Kurabiyemiz çok güzel oldu. Beğendiyseniz kanalımızda kalan arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız sevinirik. Bu arada tekrardan kandiliniz mübarek olsun. Hayırlı cumalarınız olsun. Allah hepinize razı olsun. Hoşça kalın.